Erken çocukluk döneminde beceri kazanımının daha etkili olabilmesi için çocuk gelişimi ve eğitimi alanına uygun olarak donanımlı ve yardımcı öğretmen yetişmesi adına uygulama ana sınıf öğrencileri ile çocuk gelişimi alanı öğrencileri olarak birlikte çalışmayı hedeflemekteyiz.
İnsanoğlunun doğa ile ilişkisi giderek bozulmaya devam ediyor. Yaptığımız araştırmada yetişkinlerin duyarsızlığını çocukların örnek almaması için eko okul bahçesi tasarımını geliştirdik. Ve bu sayede erken dönem çocuklarda ki ekolojik denge sürdürülebilir yaşam ve çevre bilinci oluşturmayı hedeflemekteyiz. Kazanılan bu beceri ve bilinçle yetişen çocuklar bilinçli bir toplum oluşturmuş olacaktır. Geleceği temiz doğa ve temiz çevre yetiştiriyoruz.
Okul yönetimince okul bahçesinde belirlenen alana çocuk gelişimi ve eğitimi öğrencileri olarak dikim alanları oluşturacağız. Ardından uygulama ana sınıf öğrencileriyle eşleşerek meyve, sebze dikimi ve bakımını yapacağız.
Tasarladığımız projede öncelikle araştırma yapılarak kronolojik yaşlara göre gelişimsel beceriler listelenmiştir. Ardından yine ekolojik denge sürdürülebilir, eko okul bahçeciliği ile ilgili bilgiler araştırılarak analiz edilmiştir.
Gün geçtikçe üzerinde yaşadığımız dünyamızın ekolojik dengesi bozulmaktadır. Bunun sebebi olarak çoğalan insan nüfusunu ve bilinçsiz yaşam tarzlarını gösterebiliriz. İklim krizlerinin yaşandığı böylesi bir dönemde erken çocukluk döneminde çocuklara ekoloji ve sürdürülebilirlik bilinci kazandırmak oldukça önemli bir hal almaktadır. Ee, gelecek nesillere daha iyi ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için tasarladığımız Eko Okul Bahçeleri projesiyle küçük yaştan itibaren doğa sevgisi ve saygısıyla yetiştirmiş çocuklar yetiştirmiş olacağız. Başka bir dünya yok.